Herkese merhaba. Bu eğitim videomuzda tornalama operasyonları içerisinde bulunan Turning Single Groove, yani tek kanal tornalama operasyonunu inceleyeceğiz. Bir önceki eğitim videosunda Groove operasyonunu incelemiştik ve ekranda gördüğünüz takım yolunu çıkarmıştık. Şimdi ise buradaki kanala tek seferde bir takım sokmak istiyorum. Kanalımın genişliği beş milimetre, köşe radyusları da sıfır nokta beş milimetre. Single Groove'u aktif hale getireceğim. Açılan pencerede takım seçeceğim. Yeni torna takımı. Turning Grooving, köşe radyuslu. Insert'ümün genişliği beş milimetre, köşe radyusu da sıfır nokta beş milimetre diyorum. Insert'ümü seçtim. Tekrar onayladığım zaman insert'üm burada. Geometriye geçtikten sonra Groove Position diye benden kanalımın nerede başlayacağını veya nerede biteceğiyle alakalı bir çizgi seçmemi istiyor. Parçamı çevirdim. Arkadaki çizgiye dokunuyorum. Şimdi arkadaki çizgiye dokunduktan sonra hemen Groove Side Alignment kısmına bakmam lazım. Middle olarak verilmiş. Parçayı şeffaflaştıralım ve onaylayalım. Bakın middle dediği için seçtiğim çizgiyi ortaladı. Takımı tam bu çizgiyi ortadan devam ettiriyor. Onayladığım zaman simülasyonda daha net gözükecek. Stoktan çıkalım. Simülasyonda toolpath ve all toolpath seçili. Şu anda bu kanala tam giriş yapıyor. Hemen revize edeceğim. Grooving operasyonu aktif hale getirdim. Geometri kısmına tekrar geçiş yaptım. Side Alignment kısmına front diyorum. Yani seçtiğim çizgi benim takımın ön tarafı olduğunu belirttim ve onayladım. Şimdi simüle ediyorum. Kanalıma giriş yaptı. Ama burada dikkat etmem gereken bir nokta daha var. Köşe radyuslarındaki derinliğe giriş yapmadı. Tekrar çıkış yaptım. Sağ tuş edit dedim ve radius kısmına geçiş yapıyorum. Burada işin alt düzlemini, yani inner radius kısmını selected position değil selection dedim ve buradaki çapı seçtim. Şimdi onayladım. Simüle ediyorum. Kanalıma giriş yaptı. Talaşı bitirdi ve çıkış yapıyor. Tabi burada istersem gagalama vesaire de yapabilirim. İstediğim gibi seçenekleri revize edebiliyorum. Single Groove için anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.